Videoların tarzını beğeniyorsanız like'a basın. Beğenmiyorsanız da ciddi ciddi söylüyorum dislike'a basın. Herkese merhaba, ben Taygun. Bugün karşımızda bir Nissan Juke var. Araba ile Jeep arasında kalmış, böyle çirkin mi desem, güzel mi desem, geniş mi desem, dar mı desem her konuda tartışma yaratacak bir araba. Çok hoşuma gitti mi gitmedi mi bunu kullanıcı yorumlarında belirteceğiz. Çünkü aracın SUV diye satılırken hani bir beklentileri var ya, bu beklentileri karşılıyor mu karşılamıyor mu buna bakacağız. Tabii ki bir teknik verilerine de gireceğiz ama amacımız teknik veriler değil. Google'a yazdığınızda tüm teknik veriler zaten çıkıyor. Bizim amacımız ne umduk ne bulduk olacak. O zaman videomuza geçelim. Videoyu geçmeden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aracımız 2013 model 1.5 bir dizel. Bunlar Renault motoru var bu arada. O yüzden yakıtı az, oraya değineceğim. Jeep olarak geçmesine rağmen 4x2 önden çekiş. Şöyle bir anahtarı da var. Hazır konusu gelmişken göstereyim. Araç 110 beygir. Bu tekna paket aynı şekilde. Yakıt tüketimi güzel ama hani ben şu an şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu göreceli bir araba. Bu araba tipinden dolayı aslında sattı da diyebiliriz ama bence baktığınızda altta yuvarlak kocaman bir farlar. Üst tarafta da böyle pörtlek, yani şuradan çıkmış bir şekilde. Göz ki bunların yedek parçası da oldukça pahalı oluyor dokunduğunuzda, kırdığınızda. Hani bence çok hoş mu tartışılır. Ben bunun yerine Qashqai'yi tercih ederdim. Qashqai'nin birazcık da iç hacmi farklı olduğu için aslında. Alt tarafa geldiğimizde hemen burada iki tane sis farı ve havalandırmaları bulunuyor aracın. Yani tipi olarak baktığınızda kimi çok seviyor, kimi hiç sevmiyor. Ben sevmeyen taraftayım arkadaşlar açıkçası. Hani Binek SUV bu arada 1465 cc diye geçiyor. Yani 1500 cc turbo dizel aracımız. 110 beygir, 260 Nm torku var. 11 saniye demiş 0 yüzünü fabrika verisi. 175 km'de son hız demiş. Baktığımızda da aslında böyle dışarıdan baktığınızda kutu gibi araba gözüküyor. Böyle içinin daha geniş olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Hani aslında hiç öyle geniş değil bence. Onu da söyleyeyim. 6 ileri bir manuel şanzıman, elektrikli aynalar. Yukarıda bir tavan barı var. Güzel. Hemen sağ kapıdan da şöyle ufaktan başlayalım. Arabamızın kilidini açtıktan sonra. Sert bir plastik bir kumaş kaplama. Burada merkezi kilidini açıp kapatabileceğiniz bir tuş buraya koymuşlar. Normalde sadece solda olur. Bir de cam. Cepliğimiz aynı şekilde ufak suların sığabileceği genişlikte. İçine baktığımızda ufak bir yanal destekli koltuklar var. Burada koltukluk, yükseklik, alçaklık ve ileri geri ayarları var. Torpidoya bakalım. Torpido geniş, derin en azından. Airbag açma kapatma da burada sağ yolcu airbag'i. Isofix çocuk koltuğu koyduğunuzda işinize yarayacak bir şey. Burada yine havalandırma var cam buğunu engellemek için. Burada bir airbag bulunmakta sağ tarafta.
Kapı kolonumuz kaç santim bu? 13 veya 16 bilmiyorum. Kapı çok ufak, çok kısa. Hani Jeep'e göre. Arka kapıların yaslanlar biliyorsunuz bu artık hani Clio'larda olsun, Leon'larda olsun. Hani birazcık da sportiflik katmaya çalışmak isteyenler kapı kolunu yukarı koyuyor. Ama yani bakar mısınız abi şuraya? Çok ufak değil mi şu içi ya? Hani çok ufak ya. Hani şöyle bir bacak anca giriyor ya. Hani tamam tavan yüksekliği güzel. Oturduğunuzda arka taraf yüksek ama arabanın içi çok dar bence. Yani şu kapıdan da anlarsınız ya, şu kadarcık kapısı var. Hani ufak yapmaya çalışmışlar aracı. Hani şehir içi bir SUV olsun demişler aslında baktığınızda. Ama şu kapı çok ufak. Yani arka taraf rahatsız. Bir Jeep'ten ben arkada da konfor beklerim. Hani. Ama tabii bu biraz daha böyle sadece AVM'ye gidecek bir Jeep olduğu için zaten bunun da mantığını birazdan söyleyeceğim size. Neden AVM'ye gidilecek bir Jeep dedim diye. Arka hemen bagajı açalım bakalım. Bu şekilde baktığınızda bagaj hacmi arkadaşlar 354 litre. Ve çok ufak. Yani bu nasıl 354 bilmiyorum. Onu da şöyle söyleyeyim size. Yani bir kol kadar bagaj var. Derinliği çok ufak. Yani böyle koltukları yatırırsanız tamam 797'ye kadar çıkıyor. Ama koltukları yatırırsanız da bir anlamı kalmıyor bunun. Zaten değil mi? Ama niye işte AVM'ye gittim falan filan hemen alta şöyle kaldırıyorsun. Burada bir şeyler koyabileceğim bir yer var. Yani kaldırayım ha. Şuraya bir yer yapmışlar. Yani çok bence hani bu alta çantaların, yani alta aksesuarların üstte de böyle işte marka ismi vermeyeyim de böyle markaların çantalarını dizen arkadaşlarım var. Bunun otomatiğini de videosunu çekmiştim. 1.6 benzin arkadaşlar. Otomatiğindense piyasada çok fazla sevilmiyor, tutulmuyor. Yani Jeep olarak da bu tutuluyor mu bilmiyorum hani. Her tutuluyor, tutulmuyor diyemeyiz. Ama Nissan Japon arabası olmasına rağmen nedense gitmiş Fluence'ın motorunu kullanmış 1.5 dizel. Yani yakıta katkısı olmuş mu? Olmuş. Yani gerçekten az yakıyor. Ama her şey az yakması değil. Yine arka kapıya buradan baktığımızda da hani yükseklik var mı? Var. Ama şöyle bir Chevrolet'in hani yayganlığı, yol tutuşu, şuyu buyu. Tabii ki bekleyemezsin bir Jeep'ten yol tutuşu ama bunun da Jeep olduğunu söyleyemeyiz. Araba desek araba değil, Jeep desek Jeep değil. Hani sivri hatlarla Japon esintisini korumaya çalışırken bir şeyler olmaya çalışmış bu arabada ama anlamadım ben. Yine arka tarafa bu taraftan baktığımızda burada sadece ekli camlar ve nikelaj kaplı bir kol var. Oldukça iyi, kötü, dandik, iyi bir şey demek istemiyorum. Bir plastik var. Burada bir kilit var çocuk kilidi için. Arkada kolonlar var. Ya bilmiyorum, arabanın tipi çoğu kişinin hoşuna gidebilir ama bence benim hoşuma gitmiyor. Ve arabanın aynı şekilde diyorum ya hani kasası büyük, tombik, gözler önünüze geliyor. Koltuğu yukarı kaldırabilirsin. Yani benim 1.81 boyum var. Koltuğu normal ideal ayarlarda kullandığım halde bu şekilde. Şimdi sol tarafa geçelim hemen.
Burada 4 camı kontrol edebileceğimiz aynı şekilde cam. Burada merkezi kilit ve camların, arka camların açılıp kapanmasını engelleyen bir tuş var. Sol koltukta yine tabii geri, yükseklik, alçaklık, ileri geri ayarı var. Başka bir şey yok. Dar bir koltuk mesela. Ben Jeep'te biraz daha geniş bir koltuk isterdim. Çok dar koltukları. İçine geçelim yavaş yavaş. Burada anti patinaj önleyici var. Burada aynalar. Aynaların aynı şekilde kapatılması ve sağa sola aynı şekilde ayarı buradan. Bir de farın yükseklik ayarını buradan yapıyorsunuz. Sol tarafta standart sinyaller falan filan farlar. Buradan da silecekler var. Direksiyon üzerine geldiğimizde multimedya olarak ve orijinal teybi için geçerli olan bir multimedya tuşları var. Bir de sağ tarafta hız sabitleyici tuşları var. Direksiyonu güzel bak. Direksiyonu spor. Spor bir direksiyon. Bununla hemfikiriz. Ortaya geldiğimizde yani koltuklar bir Jeep'e göre çok dar bence. Daha iyi olması gerekiyordu. Hani bir Jeep'sin sen sonuçta değil mi? Bu orta konsol gereksiz büyük. Gereksiz yer kaplıyor bence. Vites çok yukarıda. Bu tabii ki bir kullanım kolaylığı da yaratabilir size, zorluğu da yaratabilir. Bir şey diyemem. O hani bakış açısı. Multimedya ekranı sonradan takılan bir ekran olduğu için bunlar bir işe yaramıyor. Altta hemen bir fabrika çıkışı, USB, AUX yeri. Burada çakmaklık var. Aracımızı çalıştıralım. Hop, selamlamasını da yaptı. V8 traktör gibi çalışıyor sağ olsun. Hani <laughs> ona bir şey demiyoruz. Ya ses yalıtımı iyi değil. Tüm şu an dizel traktör sesini alıyoruz arkadaşlar. Göstergeleri güzel. Renk kombinasyonu güzel. Turuncu, beyaz, kırmızı. Bunlar gece güzel gözüküyor. Sol tarafta baktığımızda multimedyayı saymıyorum. Sonradan takılan bir şey. Burada bir klima modu var. Hatta bunu D modu yaparak da ekonomik mod, sport mod, normal modu alabiliyoruz. Kullanım aynı şekilde şartlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca Setup, Driver Info ve Eco Info gibi aslında kendi içerisinde ayar değişikliği yapabiliyorsunuz. Klima moduna geldiğimizde de direkt tüm tuşlar değişiyor. Klimanın buradan sıcaklığını, soğukluğunu ve fanın ayarını buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş kullanıma geçelim. Başta zaten dizel arabaları çok sevmiyoruz. Çünkü yani ben sevmiyorum en azından. Yani eskiden dizel de ucuzdu. Mazot ucuzdu. O zamanlar daha iyiydi. Şimdi mazot da ucuz değil arkadaşlar eskisi gibi. Buradan çok fazla şey de olmuyor. Yakıt tüketimine de geleyim konuşurken yavaş yavaş. Yakıt tüketimi oldukça az. Hani mazotun 40 lira olduğunu düşünürsek tabii ki yine çok yakıyor ama mazot pahalı. Esas burada bir anahtar var arkadaşlar. Bunun videosu gelecek. Bunun markası modelini tahmin edenler yoruma yazsın. Orada videoyu buraya kadar da izleyenler, beğenenler kanala aynı şekilde abone olup videoyu beğenirse sevinirim. Genelde yorumlar geliyor arkadaşlar. Yok işte daha çok yorum yapıyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Evet, bu kanal yorum kanalı daha çok. Ben bir incelemeden ziyade yorum yapıyorum gördüğüm. Ama kimi çok seviyor, kimi sevmiyor. Sizden ricam bu videoda eğer videolarımı Videoların tarzını beğeniyorsanız like'a basın. Beğenmiyorsanız da ciddi ciddi söylüyorum dislike'a basın. Bakalım bu videoda like mı daha fazla dislike mı? Bunu aynı şekilde görelim. Hani bu tarz gidip robot gibi teknik bir inceleme mi yapmamı isterseniz yoksa genelde böyle yorum mu yapmamı isterseniz bunu bu videoda görelim. Herkese abone olmayı bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Ama gerçekten bu anlatım tarzı yorumu beğeniyorsanız da like'a, beğenmiyorsanız da dislike'a basın ki aradaki farkı görmüş olalım arkadaşlar. Daha burada da havalandırmaları var. Havalandırmalar cam vurması güzel. Şurada iki tane tweeter'ı var. Ses sistemi iyi bu arada, kötü değil ama bir bu amfi olsa iyi olurmuş. Kapı kolları bas konusunda yeterli değil. Bu arada kıvrımlı bir oval bir aynı şekilde torpidosu var. Mesela düz bir torpido değil. Bu biraz daha bir karakteristik bir özellik yaratmış. Ama tabii 1.5 DCI motoru da şu an traktör gibi gitmekte. Hani sesin hepsini içeri alıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. O dizelin sesini alıyorsunuz ama altı yüksek, altı vurmuyor bak mesela. Onunla alakalı bir sıkıntınız yok. Yüksek. Mesela dikiz aynaları kocaman, baksanıza arkayı çok rahat görebiliyorsunuz. Hiçbir sorun yaşamıyorsunuz bunda. Hani arkayı görmekle alakalı. Dayı niye geri geliyorsun? Oradan dönüş yok, ters yön orası. İşte taksici değil mi? Ters yönden gidiyor yani. Aracın yakıt tüketimine gelecek olursak şehir içi 5 litre, şehir dışı 4 litre. Ortalama aynı şekilde ben diyorum 5 litre gibi bir yakıt tüketimi var. Bence 5 litre yakıt tüketimi çok iyi, oldukça iyi. Sadece ne var? Şu an aynı şekilde baktığınızda yakıt tüketimiyle alakalı mazot pahalı olduğu için maalesef hani çok yakıyormuş gibi geliyor. Ama 5 litre aslında bir araba için hiçbir şey değil. Ama tabii ki bir Japon'un, yani Japon karakteristik özelliğindeki devir çevirme falan yok dizel olduğu için ve tam tersi 6 ileri bir şanzımanı var. Vites yolları çok kısa. Hemen 2 istiyor, hemen 3 istiyor. Biraz bastığımızda turbo 110 beygir olduğu için ivmelenmesi güzel. Kötü diyemem. Ama traktör gibi abi. Dar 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 çalışıyor ya. Hani biraz daha ses yalıtımını, hani dizel araba yapıyorsanız biraz ses yalıtımını iyi yapın. Süspansiyonları sert. Bu sert olması bir yönden de iyi. Çok sallanmıyor araba. Yani kullanırken kendinizi biraz daha güvende hissedebiliyorsunuz. Yatmıyor sağa sola. Geç de geç. Geçem geç. Ama vites yolları çok kısa. Hemen 1, 2, 3 gidiyorsunuz. 2'de 40 normali. 2500'de falan değiştiriyorum vites. Direksiyon hakimiyeti güzel. Hemen tepki veriyor en ufak aynı şekilde hareketlerinize bile. Altı yüksek. Arabanın artısı az yakması, parçası Renault motor, kolay bulunabilir olması, kullanımı rahat, dizaynları falan kocaman, arka yönü çok rahat görebiliyorsunuz. Sağ sol dikizi güzel ama ortadaki dikizi ufak yapmışlar. Arka bagaj ufak ya arkadaşlar. Arka bagajın camı da ufak. Ondan dolayı birazcık bu konuda şey yapabiliyorsunuz böyle hani. Lan arkayı gördün mü görmedin mi falan geliyor ama tabii geri viteste de geri vites kamerası var. Bu size bir artı yaratıyor.
1.6 benzinlisi çok daha sessiz, stabile de çalışıyor bence. Ama bir dizel olunca da yokuşlarda falan torku daha iyi oluyor. 200 Nm tork biraz daha performanslı bir gidiş sağlıyor size, onu da söyleyebilirim. Sadece vites yolları çok kısa. Biraz daha böyle hani şey arabası. Üniversiteyi yeni bitiren arkadaşlarımızın, kadın arkadaşlarımızın böyle sevdiği arabalardan. Böyle Mini Cooper gibi diyebiliriz. Belli bir zamanda Mini Cooper çok kadınlar tarafından tercih edildi. Erkekler tarafından tercih edilmesinin sebebi kadınlar oldu gibi. Bunda da bu tarz şeyler var. Bu da böyle birazcık. Ama ben şahsen alır mıyım derseniz, yani buna evet veya hayır demek doğru değil. Çünkü piyasasına göre, piyasasına uygun bulursan alırsınız. Bu arada bu araba 288 binde. Daha motor falan yapılmamış, oynanmamış. 288 binde gayet bir duman atma yok, bir şey yapma yok. Sadece biraz daha sessiz çalışmasını, biraz daha takırt tukurt olmaması daha güzel olurdu bence diyebilirim ama vites aralıkları çok kısa. Biraz daha viteslerde böyle yürümesi hoş olurdu aslında öyle. Şu an hemen vites istiyor araba, hemen vites istiyor. Vites istemese güzel olurdu bence. Ama çok beğendiğim bir araba değil benim açıkçası, onu söyleyebilirim. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Buraya kadar izlediyseniz. Aklınızda bir soru işareti varsa. Şunu da söyleyeyim, motor parçaları Fluence'la aynı olduğu için Renault'un Fluence'la demeyeyim de işte 1.5 dizel çoğu arabada kullanılıyor. Onunla aynı. Motor sorun, motor, ön takım, şanzıman, bunlarla alakalı bir yaşayacağınız parça sıkıntısı yok. Ama işte fardır, şudur budur. Onlar birazcık aksesuarlar, dış aksesuarlar birazcık pahalı arkadaşlar. Hani vurduğunuzda birazcık canınızı sıkabilecek bir araba. Haberiniz olsun. Diğer türlü kullanım aslında rahat. Otomatik veya manuel rahat. Görüş açıları arkası kötü, yanları iyi. Parça kalitesinin çok iyi bir şey olmadığını söyleyebilirim. Ama genel olarak ne var? Bir Jeep'ten beklenilen bagaj hacmi yok. Bir Jeep'ten beklenilen konfor yok. Bir Jeep'ten beklenilen ne bileyim böyle çoğu şey yok diyebilirim arkadaşlar. Hani bu şehir içi AVM'ye gitmelik Jeep yapmışlar. Öyle söyleyeyim ben size. Gerisi size kalmış. Yine dediğim gibi aklına takılan bir şey varsa yorumlarda cevaplarım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.